Merhabalar herkese, fitness eğitmeni Arda ben. Umarım iyisinizdir. Bugün araç içi tadında bir sohbet gerçekleştirmek istiyorum. Bir tane videonun yüklemesini yapıyorum. O videoda da bahsettiğim gibi bugün hava biraz bozuktu. Dolayısıyla ben bunu kendi yerimde değerlendirmek istedim. Aynı zamanda mola süremden de bu şekilde kullanmak istedim. Şimdi bugün sağlamak istediğim video sizlere Greenpill içeriği olacak. O da gerek aşk ilişkileri olsun, gerek arkadaşlık ilişkileri olsun, gerek aile ilişkileri olsun, gerek iş ortamındaki ilişkiler, yani insani ilişkilere yönelik olarak bir video olacak. Videonun başlığında, konusunda da görebileceğiniz gibi bir direksiyonda iki şoför olmaz. Arkadaşlar, ne demeye çalıştığımı az çok hani başlığı okuyanlar, bizde önceden mesela bir konu verilirdi, bununla ilgili kompozisyon yaz denilirdi ya Türkçe derslerinde, hatırlarsanız. Şimdi sizler kafanızda az çok bir şeyler canlandırabilirsiniz. Ama ben bunu sohbet niteliğinde yavaş yavaş açmak istiyorum kendimce. Şimdi eskilerde ne demiş? Bizde mesela özlü sözler, deyişler vesaire çok meşhur değil mi? Bir koltukta iki karpuz taşınmaz. Yani şuraya belki bir tane karpuzu koydun. Ama buraya iki taneyi koyamazsın. Bir tanesinden bir tanesi pat diye düşecek. Şimdi ben de bunu kendimce bir direksiyonda iki şoför olmaz. Mantıklı mı? Mantıklı. Şimdi hadi bakalım, bir tanesi sağ taraftan çekiştirmeye çalışıyor. Bir tanesi e, sen çekiştirmeye çalışıyorsun. Nasıl olacak? Bunu nereye bağlamak isterim? Özellikle bu aşk ilişkilerinde sevgiliniz olabilir, nişanlınız, eşiniz, hiç önemli değil. Şimdi hadi oradan girelim. Şimdi her zaman için direksiyonda birisinin olması gerekiyor. İki kişinin aynı anda değil. Şimdi bu da şu demek değil tabii ki de. Yani e, hep ben direksiyonda olacağım meselesi değil aslında. Şimdi yanınızdaki insan, sevgiliniz örnek veriyorum. O da zaman zaman direksiyonu ona devredebilirsiniz. Ama siz aynı anda o direksiyonda olursanız işte o zaman kazayı yaparsınız. Kaza kaçınılmaz olacaktır. Yani bütün mesela arkadaşlık ilişkilerinde de böyledir. Organizasyonlarda da böyledir. Bir tarafa gidersiniz. Toplu bir şekilde karar verebilirsiniz. Ama yine de kumanda edecek olan kişi bir kişi olması gerekmekte. Bu askeriyede de böyledir. Yani askeriyede gidenleriniz bilir, gitmeyenler bilmez ama e, giderlerse onlar da öğrenirler. Şimdi askeriyede de şöyle bir şey vardır. Komutan kontrol mekanizmasıdır. Yani direksiyonun hakimiyeti komutandadır. Şimdi farz edelim başka komutanlar yok mu? Var. İki veya üç komutanın aynı anda insanlara, oradaki askerlere, erlere hükmettiğini düşünün. Bir tanesi şöyle diyor, öbürü hayır diyor, şöyle falan, emirler değişiyor. Ne olur? Ortalık karman çorman bir şey olur. Dolayısıyla ne diyorlar? Emir komuta bende veya komutanım emir komuta sende. Tamam mı? Tamam. Emir komuta bende diyor. Devralıyor. Yani diyor ki direksiyon bende. Bakın askeriyenin ben bu şeylerini çok seviyorum. Onunla ilgili bir video çekmek istiyorum. Askeri hayatın gerçekten böyle en e, disiplinini, hayatın böyle en güzel şekilde gidebilecek şeyini temsil eden şey askerlik sistemi, askerlik mantığıdır. Her neyse konuyu saptırmadan devam edelim. Şimdi ne dedim? Aile ilişkilerinde de böyledir. Mesela hep ne denir? Eskiden beri işte baba ailenin reisidir. Baba evin direğidir. Baba aslında işte kontrol mekanizmasıdır. Yani geminin kaptanıdır. Arabanın da o şoförün de e, o şoförün de diyorum. O direksiyonun da şoförüdür. Yani kontrol sahibidir direksiyonun. Şimdi neden böyle? Eskiden beri ancak bu şekilde olabilen aileler mesela hep uzun soluklu gidebilmiştir. Yani bu hanımların asla söz hakkı sahibi olmadığı anlamına gelmiyor. Dinler mesela der ki işte bey bak şu yoldan gidelim, orası şöyle Cem Yılmaz'ın şeyde var ya işte ada yolundan gideydin iyiydi falan diyor ya. Yani hani öneride bulunur. O da tamam hanım der mesela, ona göre sinyalini verir. Döndürür direksiyonunu mesela, o yönden gitmeyi tercih eder. Bak ama kadın şey yapmaz hani işte adam mesela sürüyor işte kadın da yan tarafta mesela. Niye o tarafa gidiyorsun? Ver şunu falan. Yani bu şekilde yaparsan, çekiştirme yaparsan ne olacak? Geçmiş olsun değil mi? Kaza. Yani burada yani bilmiyorum. Belki ben yeterince şu an anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Fakat özellikle bu yapılan yanlışlar arasında ilişkilerde. Bunu ben de yaptım. Hala da yapmıyor değilim. Yapıyorum. Benim eşim yapıyor. Benim mesela evlenmeden önceki kız arkadaşlarım da oldu. Eski eşim de oldu. Yani oluyor da oluyor. Benim anne babamda da var. Benim etrafımda akrabalarda herkeste. Bu herkeste var. Bu işte sırayla o direksiyonun başına geçmeyi bilmiyoruz. Bundan kaynaklanan problemler var. Ama şöyle de bir şey olması lazım. Bir arabaya binerken başta, mesela bu benim yıllar içerisinde kendime öğrettiğim, tamam mı? Acılarımdan, yaşadığım tecrübelerden ders ala ala kendim kendi kendime öğrettiğim bir şeydir. Kardeşim bu araba benim, direksiyon benim. Tamam mı? Sen benim hayatıma giriyorsun, örnek veriyorum.
Dolayısıyla sen bana yol tarifinde bulunabilirsin. Eksiklikleri söyleyebilirsin veya ben yorgun olduğum zamanlar benim yine söylememle hadi birazcık kontrolü sen al, birazcık da sen sür dememle şey yapabilirsin. Ama bu seni o direksiyonun başına bir kere bile geçsen bu seni o direksiyonun da sahibi yapmayacak, o arabanın da sahibi yapmayacak. Onun sahibi benim. Anladın mı? Yani bunu hayatta herkese öğretmeniz gerekiyor. Özellikle de hayatınıza aldığınız, ilişki yaşadığınız insana. Bunu öğretmezseniz ne oluyor? Dediğim gibi direksiyon kavgası, ondan sonra aynı koltuk sevdası, koltuk kavgası gibi şakır şukur gidiyor işler. Ama şunu da yapmayın lütfen. Dediğim gibi yani direksiyon benim. Sen hiç ağzını bile açma. Ben istediğim yere gideceğim. Bak bunu yaparsanız da kaybedersiniz. Kaybedeceksiniz de. Çünkü o insan şunu yapar. Bakar ki sen hiç izin vermiyorsun, susturuyorsun. Hep böyle sus pus. Camdan bakaraktan o yolculuğa devam eder. Ta ki nokta koyacağız. En böyle sıkılıp da yeter artık diyeceği yere kadar. Ondan sonra kapıyı açar. Vallahi sen durmasan bile arabayı kapıyı açar, kendini atar aşağı. Ondan sonra oh der, hayat ne kadar güzelmiş, özgürlük falan diye. Ondan sonra başka bir araba bulur kendisine binecek, hiç merak etme sen. Yani işte dolayısıyla bunu da yapmak iyi değil. İş ilişkilerinde de aynı şekilde. Dolayısıyla bundan ötürüdür ki mesela özellikle şirketlerde e, hiyerarşik kavram oluşturmuşlardır. İşte çalışan çalışanın işte takım lideri, takım liderinin işte o takımların her takımın lideri varsa onları yöneten grubun bir grup lideri. İşte grup liderinin atıyorum e, proje lideri. Çünkü o projeyi yönetiyor. O işte o proje lideri başka üsttekilere şey yapıyor. Böyle böyle gidiyor. Yani her yönetimde mesela e, bir taraf baskın olmak zorunda. Şimdi hep şöyle bir şey söyleniyor işte, ya kadın erkek eşitliği var. Ya kadın erkek yüzde yüz hiçbir zaman eşit olmadı. Olmayacak, olmayacak ya, bu kadar net. Abicim kadınla erkeğin eşit olabilmesi için erkek mesela aynı olması lazım. Anladın mı? Yani atıyorum benim yanımda diyelim ki, al ya bunu örnek vereyim yine. Kadın diyelim ki. E, abi penis yok. E, sakal falan yok. Östrojenle yönetiliyor. Testosteron şu kadarcık, östrojen bu kadarcık. Örnek veriyorum. E, ben tam tersiyim. Mesela bende de şey yok, vajina yok. Bende penis var. Sakal, saç sakal var. Testosteron hormonu var. Östrojen daha düşük. Yani tamamen farklı bir şey. Yani baktığınız zaman burada görünmüyor ama işte bu gerçi şey düğme ama mesela bir tarafta elinizde bilgisayarın fişi var, televizyonun fişi var, buzdolabının her neyse. Bir tarafta priz var. E şimdi birisi fiş, birisi priz, değil mi?
E ikisi de aynı değil ki bak, ama birbirini tamamlıyor dikkat ettiğin zaman. Zaten ilişkilerde böyle olması gerekiyor. Yani birbirini tamamlayıcı olması gerekiyor. Her ikisi de ben o direksiyonun sahibiyim işte ben şoförüm falan moduna geçerse, her iki taraf da aynı olmaya kalkarsa o zaman bu arkadaşlık oluyor zaten. Bu herhangi bir şey olmuyor. Yani bunu çözümlerse insanlar gerek konuşarak işte ne bileyim birbirini anlatarak, bazen belki de maalesef uzak durarak, ceza vererekten bunu bir şekilde karşı tarafa öğretmesi gerekiyor. Olmuyorsa zaten işte o zaman o arabadan ineceksin abicim yani. Bu, ben bunu çok zamanda yaptım. Çok defa bak bizi işte taşlı çakıllı yerlere sokuyorsun. Bak arabanın aksını falan her şeyin düzenini bozacaksın. Rot rotillerin içine edeceksin bak. Tangır tungur gidiyorsun. Jantı falan yamultacaksın. Yapma şunu, etme şunu. Yok, dinletemedim zamanında. Dinletemedim, dinletemedim. Ya yeter artık dedim. Durdur şu arabayı. Durdurdu. Ben indim, yoluma baktım. Devam ettim. Gerekirse yürüyerek gittim ama kendi hayatımda mutlu oldum. Ondan sonra başka araba. Başka araba. Yani benim hayatımda hep bu şekilde oldu. Allah göstermesin be. Hala aynı şekil olsa hala aynen devam ederim. Yani çünkü bir şey ya olabiliyordur. Anladın mı? Her iki tarafta. Mesela rally'den örnek vereceğim. Çok güzel olacak. V R C diye, W R C diye, W R C yani rally'leri izleyebilirsiniz. Her, her zaman yanında bir tane kopilot vardır. Elinde böyle e, onun e, şeyi notları, tamam mı? Gidecekleri o A noktasından B noktasına gidecekleri bütün her işte nerede mesela döner kavşak var, e, döner kavşak diyorum. Nerede keskin viraj var, orayı kaçla dönülmesi gerekiyor mesela. Ondan sonra bump denilen işte zıplamalı çukurlu yerler nerede var? Nerede su birikintisi vesaire var. Bunların hepsi mesela orada yazar. two hundred fifty right and then left, easy left and then go one hundred meter and then easy right. Böyle şeyler söyler mesela. Yani sağa git, şöyle yap, böyle yap falan, oradan be careful falan işte zıpla. Anladın mı? Yani hep bu şekilde açıklar. O adam da böyle konsantre olmuştur ama kulak oradadır mesela. Yani sadece siktir lan falan deyip de böyle giderse eğer ebesininkini görüyorlar. Çok defa bakın mesela takla atıyor, şey yapıyor, ayarlayamıyor. Çünkü kulak vermemiş. Adam diyor ki sen anlat babam anlat. Adam gidiyor, ben diyor bu virajı dönerim diyor. Önüme ne çıkarsa diyor ben şey yaparım. Öyle değil işte. Adamın bir kulağı orada. Çünkü gidiyor ama diyor ki ha bak diyor yüz metre sonra diyor keskin sağa dönüş varmış diyor. Ona göre şeyini ayarlıyor, hızını ayarlıyor, ayağı çekiyor gaz pedalından işte. Anladın mı? Yaklaşırken ona göre frenini hafiften basıyor. Clutch yapacaksa işte basıyor debriyajına, ona göre işte bir el fren indir kaldır kaydırıyor ediyor. Zamanında çok haşır neşir oldum ben. E, rally eğitimi de almıştım kısa bir dönem. Oradan biliyorum.
Yani bu her zaman için böyle olmak zorunda. Yani tek başına şoför olacaksan eğer o zaten tek başınalık oluyor. Sen kaza da yapsan kimsenin umurunda değil. Ama iki veya fazla kişi olduğu zaman hayatında, mesela aile, bir arabanın içerisinde çoluk çocuk da var. E herkes o direksiyona el atmaya kalkışırsa abicim olmaz. İşte dolayısıyla lütfen insanlar, özellikle de hanımlar, tabii ki kendinizi dinletin kibar bir şekilde, tabii ki, ama lütfen o direksiyonu böyle alıp da sanki siz kontrol etmeye çalışıyormuşsunuz gibi öyle bir moda girmeyin. Bunu yaparsanız dediğim gibi ya kaza yaptırırsınız, siz de çok kötü etkilenebilirsiniz veya siz etkilenmeseniz dahi aracı, yani şeyi pert edersiniz. Ondan sonra siz inip yolunuza devam etmek zorunda kalırsınız tek başınıza. Haberiniz olsun yani. Bunu aklı başında birazcık böyle gerçekten maskülinitesi, gerçekten erkeksiliği olan, gerçekten o gücü olan, erkeksilikten kasıt şey maço, maçoluktan demiyorum ha. O tam bir öküzlük. Yani o maçoluk ayağı falan. Ya koy ayakkabıyı yerine ya falan. O tam bir kaba davranış. O tam bir öküzlük. Vallahi bak. O bana göre bir erkeklik falan değil. O tamamen bir hayvanilik. Ondan bahsetmiyorum ben. Neyse, konu da uzamasın. Ama siz siz olun lütfen. Hem erkekler hem kadınlar bu konuya biraz dikkat etmeye çalışın. Hayatınızdaki herkesle alakalı olarak bunu direksiyon sahibi olan sizseniz de, siz sürüyorsanız da bunu bu şekilde dile getirin kibar bir şekilde. Ya bak hayatım veya işte anne baba, arkadaşınsa arkadaşına hitaben, her kimse. Ya bak, bir direksiyonda iki tane şoför olmaz. Tamam, ben senin duygularına, düşüncelerine de önem veriyorum. Kulak veriyorum ama kontrolü benim elimden almaya çalışma. Bak. Ha, şöyle yer yer tamam belki sen devralabilirsin. Ama bu tamamen benim arabam, benim direksiyonum, benim kurallarım. Ben seni dinlerim yine, ayak uydururum ama eğer bunu yapmaya çalışırsan o zaman işi bozarsın. Bunu yapmayalım gibi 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 buna benzer bir, bir şekilde konuşmalar sağlayaraktan siz bunu önüne geçmeye çalışabilirsiniz. Dediğim gibi eğer karşınızdaki insan çok inatçıysa her iki taraftan birisi maalesef feragat etmek zorunda. Ya yanınızdaki insan çok inatçıdır, ısrarla yok ben o direksiyonu elime ben alacağım o kontrolü, yoksa ben defolur giderim, inerim arabadan diyordur. Buyursun insin, tamam mı?
E veya siz yanda oturansınız. Yanınızdaki o direksiyon sahibi insana siz diyorsunuz ki ya bak arada e, lütfen sen dinlen, hem ben de sürmek istiyorum, biraz ben de geçeyim o direksiyonun başına. O kontrolü ben de hissetmek istiyorum. Veya işte bak en azından hadi diyelim ki beni direksiyona geçirmiyorsun. En azından bak sana söyle, söylüyorum işte bak şöyle yapalım böyle yapalım şuradan git buradan git diye. E onu da dinlemiyorsun. O zaman benim seninle yapacak bir işim yok. Ben başka arabaya binerim ya da kendi başıma giderim. Hadi selametle deyip her iki tarafta bu konuyu çözümlemeye çalışacak. Çözümleyemiyorsa da kusura bakmayın o zaman e, ayrı ayrı yolculuk yapmaya çalışın. Çünkü en hayırlısı gerçekten bu olacaktır. İlişkileri büyük oranda çözüme ulaştıracak olan şey budur diyerekten bu konuyu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Benim de vaktim bitecek zaten. Başka bir videoda görüşmek üzere.